Arkadaşlar, herkese iyi günler. Bunlar bizim kömür yapmakta kullandığımız meşe odunlarımız. Bakın arkadaşlar, bu makinede kömür üretiyoruz. Arkada cehennemlik dediğimiz kısım odunu terleterek bu meşe ağacının içindeki öz suyu alıyoruz. Bakın, bu direkt ağacın içinden akan su. Odun sirkesi. Bitkinin bitkiden başka dostu yok. İçerisindeki vitamin. Ağacın içindeki vitamini bu şekil alıyoruz. Odun sirkesi bitki için inanılmaz bir doping. Bunu biz tarımda daha hala çözemedik. Japonlar bin dokuz yüz elli sekiz yılında keşfetmiş, sulu tarımda direkt bunu kullanıyorlar. Hiçbir ilaç, tarım ilacı, tarım, kimyasal karışım, hiçbir şey içinde yok. Saf su. Bunu bitkilerde kullanırken bunun bir reçetesi var arkadaşlar. Yani yüz litre suya bir litre bundan karıştırmak bitki için yeterli. Bitkiyi toprağa çok güçlü bir şekilde bağlıyor. Kökten ve yapraktan uyguluyoruz. Bunun reçetesi var. İsteyen arkadaşlara o reçeteyi de göndereceğiz tabii. Gönderiyoruz yani. Şu an seracıların çoğu talepte bulundu. Bir verdiğim zaten bir daha arıyor yani. Biz kendi bahçemizde de geçen sene kullandık. Yani inanın çekimlerimde, bahçemin çekimleri var zaten. Seyretmek isteyen arkadaşlar YouTube'da Erhan Tekgül olarak girdikleri zaman oradaki bahçemin bereketini de göreceksiniz. Odun sirkesi dünyanın en değerli sıvı gübresi bence. Ağacın topraktan bin bir zahmetle çektiği bütün mineralleri bu suyun içinde alıyoruz. Ve bunu da bitkiye veriyoruz, ağaçlara veriyoruz. İçerisinde okaliptüs bir koku olduğu için kökünden bitkiye musallat olan haşereler bile, inanın arkadaşlar, kokuyu duyar duymaz kaçıyorlar. Bu makineyi burada Atık odunlarla içeriye koyduğumuz odunları böyle ısıtarak terletiyoruz. Terletme yoluyla bu önce odunun içindeki su akıyor. Daha sonra karbonlaşarak bize meşe kömürü olarak, mangal kömürü olarak hizmet ediyor. Ben bu odun sirkesini bahçede, ağaçlarda üretim yapan arkadaşlara şiddetle tavsiye ediyorum. Bakın arkadaşlar, dört ton odundan, odunlar yaş şu an, yeni kesim. yüz elli litre falan su çıkıyor. Odun sirkesi. Bunları kullanıyoruz. Herkese iyi günler arkadaşlar.